Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü karşısında 2-1 karşılaşmayı kazanmasını bildi. Özellikle Galatasaray'ın 5 şut topunun direkten döndüğünü belirtmemiz gerekecek. Şanssız anlar vardı karşılaşmada Galatasaray adına. Ama 89. dakikada Barış Alper günün adamı attığı golle Galatasaray'a galibiyeti getirdi ve Fenerbahçe ile puan puana olan yarışın devam etmesini sağladı. Sacha Boey'un Bayern Münih'e gitmesinden sonra zaten sol bek problemi yaşayan Galatasaray'da bir sağ bek problemi de oluştu. Hakim Ziyech ve Bakambu'nun Afrika Kupası'nda olmasından dolayı Okan Buruk kadroda nasıl değişiklikler yapacağı herkesin çok merak ettiği bir konuydu bugün. Barış Alper'i sağ açık, Kaan Ayhan'ı sağ bekte oynattı. Berkan Kutlu'yu da sol bekte denedi. Gerçekten Okan Hoca risk almaktan çekinmiyor. Okan Hoca'ya yazar bu galibiyet. Kesinlikle ona yazar. Tabii ki bu galibiyette Mertens'in ve Barış Alper'in ve Torreira'nın paylarını es geçmemek gerekecek. Bugünkü karşılaşmada bu üç oyuncu çok fazlasıyla öne çıktı ve Galatasaray'ın bu kritik haftayı kayıpsız geçmelerinde çok önemli rol oynadılar. Okan Buruk'un son haftalardaki hamleler tutuyor. Zaha'yı da 46. dakikada oyuna aldı. Oyuna girdikten sonra hocasını mahcup etmedi ve Galatasaray'a gerçekten çok önemli bir dinamizm, bir hareket getirdi. Özellikle kapanan Gaziantep defansını aşmakta zorlanan, pozisyonları girmekte zorlanan Galatasaray ikinci yarı Zaha'nın girmesiyle birlikte çok daha fazla pozisyona girdi. Çok büyük bir baskı altına aldı Gaziantep'i. Zaman zaman Gaziantep'in iyi defans yaptığını ve oyunu soğuttuğunu, Sumudica'nın dersine iyi çalıştığını söylememiz gerekiyor. Ama Okan Buruk'un yaptığı hamleler meyvesini verdi. Okan Buruk Berkan Kutlu'yu oyundan çıkartıp Barış Alper'i sol bek pozisyonuna, hücumcu sol bek pozisyonuna çekti. Mertens'i çıkardı. Burada yaptığı bir yanlış vardı ama Mertens sanıyorum yorgunluktan artık yaşını da getirdiği durumdan dolayı oyundan çıktı. Ndombele girdi. Halil Dervişoğlu'nun oyuna katkısı olumlu oldu bugün. İlk olumlu bir katkı verdi Galatasaray'a. Bu da çok ihtiyaç halinde olunan bir zamanda gelmesi güzel bir gelişme hem Galatasaray için hem Halil Dervişoğlu için. Belki de Halil Dervişoğlu'nun bundan sonra performansını da bugünkü oyunu etkileyecektir. Çünkü Galatasaray'da Icardi'nin formsuzluğu devam ediyor. Icardi bugünkü karşılaşmada elinden geleni yapmaya çalıştı ama eski formundan uzak olduğu görülüyor. Icardi'nin forma girmesini beklerken Zaha, Kerem Demirbay, Kerem Aktürkoğlu, bugün Barış Alper'in ortaya çıkması Galatasaray'da gol sorununu çözmeye devam ediyorlar. Ama Galatasaray'ın da bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Bu ligde en çok direkten dönen ve hücum aksiyonlarında en çok giren takım olduğunu söylememiz gerekecek. Ve dolayısıyla Galatasaray'da bir şanssızlık da var bu açıdan. Bunu da söylemek gerekiyor. Bu önemliydi şampiyonluk yarışında. Çünkü Fenerbahçe ile kafa kafaya gidilen bu mücadelede geriye düşmek psikolojik olarak da Kendilerini yıpratabilirdi. Ama zorlu bir haftada zorlu bir şekilde alınan puanın kıymeti çok daha iyi anlaşılıyor. Galatasaraylı oyuncuları bir sonraki haftaya daha iyi motive edeceğinden hiç şüphe yok bugünkü karşılaşmanın. Gaziantep Futbol Kulübü özellikle ikinci yarı Galatasaray'ın kalesine gidemedi. Bunda Galatasaray'ın baskılı oyunun evet etkisi vardı ama Gaziantep 1-0 önde olmanın avantajına güvendi ve çok fazla geriye yaslandı. Fenerbahçe ile oynanan karşılaşmada da takım otobüsünü Sumudica kalenin önüne çekmişti. Bu karşılaşmada da öyle yaptı. Galatasaray'ın golü geciktikçe Gaziantep defansının hamleleri ve moral üstünlüğü de devam etti karşılaşmada. Kalenizden topu uzaklaştıramadığınızda, çok geriye yaslandığınızda çok pozisyon yiyorsunuz. Zaten direkten dönen toplar ve diğer girilen pozisyonlar golün habercisiydi. Golün geç gelmesi kimseyi yanıltmasın. Gaziantep tamamen futbolun şansına güvendi son dakikalarda ama maalesef futbol her zaman şanstan yana değil adaletten yana çoğu zaman olan bir oyun olduğu için bugünkü karşılaşmada Galatasaray ikinci golü buldu, üçüncü golü de buldular ama offside'dan iptal edildi gol. Dediğim gibi Galatasaray'ın bugün oynadığı futbol kolay bir futbol değildi. Kapanan takımlara karşı bundan sonra da kolay karşılaşmalar olmayacak. Her maç aynı performansı futbolcuların göstermesi de mümkün değil. Zaman zaman zorlanılan, zaman zaman da kolay maçlar olacak. Dolayısıyla şampiyonluk çok uzun bir yürüyüş. Bu yürüyüşe hazırlıklı olmak gerekiyor ama bu zor karşılaşmaların bir şekilde aşılmış olması takımları şampiyonluk yolunda daha da umutlandırıyor ve ligde de izleyenlere keyifli bir seyir veriyor. Mertens bugün yine gerçekten takımın tüm ataklarını yönlendirdi. Galatasaray'ın 10 numara eksikliği yaşadığı pozisyonu elinden gelen gayretiyle doldurmaya çalışıyor ve Galatasaray'da da şu ana kadar Mertens'in Galatasaray'a çok önemli katkıları olduğunu çok net bir şekilde söylememiz gerekir. Mertens'in oyunu Galatasaray'a ışık tutuyor diyebilirim. Çünkü bütün organizasyonlarda o var. Oyunu yönlendirmede, takım arkadaşlarıyla iletişimde, kapanan defansları açmada da topsuz oyunda ve toplu oyunda da çok önemli işler yapıyor Mertens. Galatasaray'da ben kadro kurulurken kesinlikle ilk önce Mertens'in yazılması gerektiğini düşünüyorum. Okan Hoca da artık bunu fark etti ve dolayısıyla alternatif olmayan Mertens'in her karşılaşmada oynaması, en az 80 dakika oynaması gerektiği çok aşikar. Bugün de belli oldu. Mertens oyuna hareketlilik katan, Galatasaray'ın ataklarını şekillendiren isimlerin başında geliyor. Zaha'nın istekli görüntüsünden bahsettim. Zaha gerçekten Galatasaray'da bir patlama yapacak. Bunun haberleri geliyor, sinyallerini veriyor. Bence Zaha'nın çok daha iyi olacağı karşılaşmalara da geçilecek gibi duruyor. Çünkü Zaha yavaş yavaş İngiltere'deki formunu yakalayacak gibi duruyor. Ben Zaha'nın çok daha önemli karşılaşmalarda Galatasaray adına sorumluluk üstlenip patlama yapacağını düşünüyorum. Çünkü her maç üstüne koyarak gelen bir Zaha var. Dolayısıyla Zaha'nın ilk 11'de değerlendirilip daha da farklı bir şekilde kendisinden yararlanabileceğini de düşünüyorum. Dediğim gibi bu maç Okan Buruk'a yazar. Okan Hoca gerçekten elindeki kısıtlı imkanlarla ara transferde de sol bek ve sağ bekin gelmemesi sıkıntıya soktu kendisini. Sakat ve cezalılarda oluşan bir kadroda her ne kadar Galatasaray'ın geniş bir kadrosu olmasına rağmen Okan Hoca son derece cesurca hamleler yaparaktan ve yaptığı hamlelerin de tutması bu da çok önemli. Çünkü büyük risk alıyor. Bunların olmaması durumunda kendisine faturanın çıkarılacağını çok iyi bilmesine rağmen son derece soğukkanlı ve cesurca kararlar aldı ve Galatasaray'ın özellikle son 3-4 haftada hala Fenerbahçe ile başa baş ligde tutunmasının en önemli başarı nedenlerinden birisi Okan Buruk'un yükselen performansı. Okan Hoca'yı tebrik etmek gerekiyor bugün karşılaşmada. Tabii ki tutmasaydı oyuncu değişiklikleri herkes Okan Hoca'yı eleştirecekti. Tabii ki yine eleştirilecek konular var ama kazanırken ve Okan Hoca bu kadar başarılı işler yaparken bugün Kerem Aktürkoğlu Galatasaraylı bazı taraftarlar tarafından ıslıklandı. Yani bu oyuncunun moralini özellikle bu şekilde yarış devam ederken ve Galatasaray adına Kerem elinden geleni yaparken bu taraftarların neye hizmet ettiğini kendilerinin sorgulaması gerekir. Çünkü Kerem çok iyi niyetli oynayan bir çocuk. Evet, bazı şeylerde kapasitesi yetmiyor ama Galatasaray adına kanının son damlasına kadar mücadelesini veriyor. Yeteneksizliği, son vuruşlardaki vuruş tekniği, bazı pasları atamaması evet problem Galatasaray için ama Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun tam da yükselen bir performansının olduğu dönemde bazı Galatasaray taraftarlarının statta Kerem Aktürkoğlu'nu ıslıklamış olması genç oyuncunun moralini oldukça bozduğu gözlemlendi. İlerleyen haftalarda umarım bu moral bozukluğu Kerem Aktürkoğlu'na yansımaz. Çünkü Kerem Galatasaray için son haftalarda yaptığı ve daha önce yaptığı işlerle rüştünü ispat etmiş bir oyuncu. Genç oyuncuları artık bu kadar kolay harcamamamız gerekiyor. Evet, eleştirebilirsiniz, tepkinizi ortaya koyabilirsiniz ama bu kadar erken ve her defasında da artarak devam eden bir tepkiyi ortaya koymak Kerem Aktürkoğlu'na son derece zarar veriyor. Tabii ki Galatasaray'a da zarar veriyor.